مدد يا صاحب الميدان، مدد يا صاحب الإمداد، مدد يا خاتم النبي والمرسلين.
Kutlu Deve Kusva çevresine bakındı. Ne tarafa hareketleneceğini herkesin merak ettiği bir andı. Kutlu Nebi asla müdahale etmiyor, yularına hiç dokunmuyordu. Deve ne tarafa gideceğine karar verir gibi değil de çevrede kimler var diye bakar gibi etrafı süzdü. Kusva, yalvarırım bize gel. Fatıma'nın fısıldaması içimi ürpertmişti. Ya bize gelirse? Ne yaparım? Nasıl yaparım? Evimizde yalnızca 3 günlük azığımız var. Hem bir çulhanın evinde bir sultan olacak şey mi? Ya beklentilerini karşılayamazsak, ya bize gücenirse? Borçlanmaya razıydım ama ya borç bulamaz olursam? O bir peygamber idi. Gerçi herkes gibi yaşıyordu ama o bir peygamber idi. Evimize gelirse Allah'ın bize emaneti olacak demekti. Peki ya Allah'ın emanetine gerektiği itinayı gösteremezsek, ya bizden hoşnut kalmazsa? Gelmesini hayal etmek güzeldi de ya geldikten sonra memnun kalmazsa? O vakit halkın içine nasıl çıkar, Allah'a nasıl sadık bir kul olabilirdim?
مدد يا صاحب الميدان.
Mekke'den göç eden Hazreti Peygamber'i Medine'deki evinde ağırlayan, ilk Müslüman İstanbul kuşatmasına katılan, Konstantinopolis'te defnedilen ve İslam'ın önemli merkezlerinden birine ismini veren Eyüp Sultan'ın hayatı İskender Pala'nın kaleminden okurlarla buluşuyor. Mihmandar Ebu Eyyub el-Ensari.
Mihmandar, konuklayan, misafir edinen, misafirini ağırlayan diye bir kelime. Ve bu kelime Araplarda yok. Kelime tamamen Osmanlı kültüründe çok zengin bir içerikle yaşıyor ve bir insan misafiri hakkında onun bütün ihtiyaçlarını giderebilecek bir takım tavırlar geliştirebiliyorsa ona mihmandar diyorlar. Biz İstanbul'da Eyüp Sultan için mihmandar kelimesini kullanıyoruz. Çünkü mihmandar Eyüp Sultan Hazretlerinin sıfatı olarak algılanıyor. Hazreti Peygamber'i Medine'de evinde konuk edindiği için 7 ay kadar Peygamberimizin ev sahipliğini yaptığı ve onun bütün ihtiyaçlarını giderecek şekilde geceleri bile gözüne uyku girmeyecek kadar çalışıp çabaladığı için ona biz mihmandar diyoruz. Ben İstanbul'da insanların belirli kimlik problemleriyle, özellikle gençlerimizin kendi medeniyetlerine ilişkin bir takım sorunların peşinde koşarken neleri bilmeleri gerektiğine dair kendime bir takım çizelgeler hazırladığımda Eyüp Sultan Hazretlerinin adı o çizelgede önemli bir yerde durdu. Çağ, tarihin, medeniyetin ve kimliklerin öne çıktığı bir çağ ama sağlam kimliklere sahip olabilmeniz için tarihinizden sağlam kahramanlar edinmeniz lazım. Zihninizde kahramanlar var ise ileriye yürüyüşünüz daha kolay, daha rahat olacaktır. Ben okuyucularıma bu yüzden kahramanlar hediye etmek istiyorum. İstiyorsanız bakın bunun gibi olabilirsiniz, istiyorsanız bunun gibi olabilirsiniz dediğim insanlar var. Mesela derin bir ruh haliyle yaşamak istiyorsanız işte size Yunus Emre. Eğer bir mücadele adamı olmak istiyorsanız işte size Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail. Eğer siz bir sanat dünyasıyla bir şeyler yapmak istiyorsanız Fuzuli sizin için iyi bir örnek. Eğer siz fetihler yapmak istiyorsanız Barbaros onun için çok güzel bir örnektir. Eyüp Sultan da bu bakımdan benim İslam dinini yaşamak isteyen, iyi bir Müslüman olmak isteyen insanlara verdiğim bir örnek, bir kahraman. Eyüp Sultan İstanbul'un manevi sahibi. İstanbul'da onun hatıralarıyla yüzyıllar boyunca o kadar çok dolup taşmış çevre, güzellik, düşünce ve anane var ki menkıbeleriyle bile insanların zihinlerinde yüzyıllarca bu şehrin sahibi gibi yaşamış. Bu yaşamışlık dolayısıyla da İstanbul'da şimdi ben yaşıyorum ve İstanbul'un sahibine bir teşekkür borcum var ise o teşekkür borcumu yerine getireyim diye Eyüp Sultan'ı bir konu edinerek bir roman yazdım. Adı Mihmandar oldu. Eyüp Sultan'ın İstanbul'a geldiği dönem, Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye göçtüğü dönem ile arasında çeyrek yüzyıldan fazla zaman dilimi olan bir dönem. İslamiyet'in Asr-ı saadet dediğimiz o kutlu asrın yaşandığı dönem geride kalmış. Peygamber Efendimiz rıhletini tamamlamış. Öte dünyaya gittikten sonra arkasında bıraktığı miras, İslamiyet dediğimiz miras o kadar canlı yaşanmaya başlamış ki birdenbire büyük bir devlet haline dönüşmüş. Benim roman olarak yazdığım dönem tam da bu devlet haline dönüşme dönemi. Bu bakımdan Eyüp Sultan'ın hayatı etrafında aslında İslam devletinin gelişmesi ve dünyaya yayılma sürecini anlatıyor. O dönemde Muaviye var halife olarak ve Muaviye'nin bir takım yanlış uygulamaları var. Bizans ile sınır, iki sınır komşusu olmak dolayısıyla da Bizans devletinin bir tarihi var. Oldukça köklü bir tarih. Yeni bir devlet var. Henüz tarihi yok ama çölden büyük bir heyecanla çıkmış. Bir tarafta şehirler, surlar, binalar, öbür tarafta çadır ve o yeni ruh ile bunların birbirlerine vurduğu 668 yılında geçen bir olay. İstanbul Kuşatması. O dönemki adıyla tabii Konstantinopolis Kuşatması. Bizans'ın tam kalbi Konstantinopolis. Fakat zayıflamaya başlamış Doğu Roma İmparatorluğu içerisinde bir takım entrikalar. Tam da Bizans entrikalarının, Bizans oyunlarının dönmeye başladığı yıllar. Sık sık iktidar değişiyor. İmparatorlar sık sık birbirlerinin yerine geçiyor. O meşhur Heraklius dediğimiz o aziz imparator, büyük imparator, Hazreti Peygamber zamanında Peygamberimizin mektup yazdığı imparator gitmiş. Onun tahtını paylaşmak için insanların birbirleriyle mücadele ettikleri bir dönem. Ve Muaviye de kendi devletinin geleceğini iyi kurabilmek için yeni bir fetih yapmak istiyor. Bizans'a ulaşılabileceğini göstermek istiyor. Bizans'ın kalbini tutmak istiyor. Ve bunu yapabilirse çok büyük bir başarı elde edeceğini, o yıllarda Hazreti Ali ile de arasında bir mücadele var. Bu mücadele dolayısıyla da ister istemez kendine taraftar toplamak istiyor. Ve bir Bizans kuşatması başlıyor. Konstantinopolis kuşatması. Gemilerle geliyorlar. 30 bin kişi önce geliyor, 30 bin kişi arkadan geliyor. O sırada Sobarius isminde bir Ermenistan, o dönemdeki Armeniakon temasının kumandanı isyan etmiş, ondan yardım alacağız diyorlar. Fakat Konstantinopolis'in önlerinde buluşuyorlar. Dolayısıyla benim romanımda Bizans tarihinin en hareketli dönemi, İslam tarihinin de yükselişteki en hareketli dönemi ama fikri mücadelelerin, fikir ayrılıklarının ve iç çatışmaların da olduğu bir dönem. Bu bakımdan tarihin tam da böyle zemininde Hani bir kazık çakıldığı zaman çürümeye fırsat kalmadan geri söküldüğü bir dönem. O kadar hızlı akan bir tarih içerisinde bir de İstanbul kuşatması, yani Konstantinopolis kuşatması ve bu kuşatmada 80 yaşında bir ihtiyar. Beni romanı yazmaya sevk eden sebeplerden bir tanesi de buydu. Yani bir insan 80 yaşında Medine'den çıkıp önce Şam'a, arkasından Halep yoluyla Bizans topraklarına, Malatya'da önce bir kuşatma, arkasından Malatya'dan Torosların aşağısına inerek denizden, sıcak mevsimden, bir de Bizans'ın kışları, çölde yaşayan bir insan Anadolu'nun kışına, Bozkır'ın kışına göğüs gererek 6 ay içerisinde bu taraflara geliyor. Sakarya Vadisi'nden, Adapazarı'ndan, İzmit'ten İstanbul'a, Kadıköy'e geliyor. Kalkedon o zamanki adı. Kadıköy'de 3 ay kalıyor. O 3 aydan sonra kuşatmaya katılıyor. Kozmidion'a geçiyor. Yani Eyüp Sultan dediğimiz bölgeye geçiyor. Bir insan 80 yaşında bu kadar yolu niye çeker? Bu soru benim aklıma çok takıldı. Eyüp Sultan Hazreti Peygamber'i o kadar çok seviyor ve onun vefatından sonra onu o kadar çok özlüyor ki Medine'de yahut Mekke'de onun yürüdüğü yollardan yürüyor. Onun daha önce misafir ettiği evinde onun oturduğu divana oturuyor. Onun yaslandığı yastığa yaslanıyor. Adeta kokusunu hiç durmadan alıyor. O kadar özlemiş ki sevgiliye kavuşmak, bir vuslat arıyor. Arkadaşları gitmiş. Bütün o eski dostların hepsi vefat etmiş. Eşi gitmiş. Hayatta bekleyeceği pek bir şey yok. Hatıraları bile o kadar eskilerde kalmış ki yaşama sevinci veren tek şey Hazreti Peygamber'i anlatması. Genç nesillere onu anlatıyor. Bu ona çok heyecan veriyor. Yani sevgiliye ait sohbet etmek, sevgilinin sohbetini yapmak onu heyecanlandırıyor. Bunun haricinde kendisi de sevgiliyi çok özlüyor. İşte ben İstanbul'a gelişini buna bağlıyorum. İstanbul'a geri dönmek için gelmedi. 80 yaşında bir insan Konstantinopolis önlerine o kadar yolu çekip hastalıklı haliyle, öksüren bir bünye ile bu kadar yolu çekip gelmez. O buraya geri dönmek için değil, kalmak için geldi. Burada kalmak ve sevgiliye kavuşmak için geldi. Burada kalma o kadar ideal bir şey idi ki onun için şehit olma. Bunu destekleyen bir başka şey vardı.
Hazreti Peygamber Konstantiniye elbet bir gün fetholunacak. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden kumandan ne güzel kumandan buyurmuştu. Bu hadisin arkasından Eyüp Sultan'ın bildiği bir başka hadis daha vardı. O da şuydu. Konstantiniye yakınlarında salih bir kul defnolunacak. Bunu Peygamberimiz söylemişti. Bunu bir müjde olarak kabul etti ve dedi ki inşallah o salih kul ben olmak istiyorum. Zaten onun için vefatına yakın vasiyetin var mı diye sorulduğunda kendisine tek vasiyetim var. Beni Bizans surlarına yakın olan yere kadar götürün, orada defnedin. Ta ki Bizans surları kenarındaki o salih kul peygamberin huzuruna, sevginin huzuruna varırken temizlenmiş olarak varmak ve salihlerden birisi olarak oraya gitmek istediği için. Yoksa Eyüp Sultan başka bir sebeple buraya gelmedi.
İskender Pala'nın bugün Eyüp Sultan semtinde bütün maneviyatıyla yatan bir büyük kahramanın, bir ilim ve ahlak sevdalısının çekip çevirdiği büyük idealin ruh haritalarını sunduğu romanı Mihmandar, yoğun bir hazırlık dönemine dayanıyor.
Önce konu edindiğim kişi yahut da olaylar hakkında 4 aylık bir okuma sürecine giriyorum. Bu 4 aylık okuma sürecinde o konuyla ilgili hemen hemen bütün kaynakları görüyorum. Ve konu benim zihnimde billurlaştığı zaman yazmaya başlıyorum. Tam anladığım zaman. Bu bakımdan Bizans tarihlerini ve İslam tarihlerini baştan sona okudum. Zannederim bir 60 kadar kitap elimden geçti. Onların içerisinden konuyu önce kendim anladım. Ha, böyle olmuş dedim. Onu yazdım. Ondan sonra kurguyu zaten etrafına örmeye başladım. O böyle olmuşu söyleyebilmek için ne kadar kaynağa bakmanız gerekirse bakıyorsunuz. Ondan sonra tarihi yanıltmadan, asla değiştirmeden, çünkü bu bir vebaldir. Tarihi değiştirirseniz daha sonraki kuşaklar sizin kitabınızı okudukça size kötülükler yansımaya başlar. Halbuki ben böyle bir kitabı yazmakla hani mizanıma konulsun, öte dünyaya vardığımda Eyüp Sultan'la karşılaştığımda bana desin ki ya gel evlat ne güzel şey yaptın desin. Yoksa demesini istemem, yani hiçbir zaman <laughs> istemiyorum. Bunun için araştırmalarımı çok uzun süre tamamladım. Ondan sonra yazmaya başladım. Yazım süreci zaten kolaydır. Fakat sadece yazmakla kalmıyorsunuz. Arkasından uzunca bir müddet onu demlenmeye bırakıp tekrar tekrar okuyorum. Sonra da konunun asıl uzmanlarına, yani İslam tarihçilerine ve Bizans tarihçilerine Bunu okuttum. Benim hatalarım varsa düzeltin. Yanlış olan yerleri ayıklayın. Çünkü yayınlandıktan sonra yanlış bulunmaktansa yayınlanmadan önce yanlış bulunması benim için iyidir. Bunu daima yaparım ve böyle bir yol ile sonuna getiriyorum. Yazdıktan sonra önce Google'dan bakarak, Google Earth'ten yerleri, mekanları, zeminleri tarayarak gidiyorum. Fakat oranın havasını koklamak, orada tekrar aynı şeyleri yaşamak üzere yazdığım bölgelere mutlaka gidiyorum. Bu sefer Medine'ye gittim. Keşke Şam'a da gidebilseydim ama Şam'da biliyorsunuz karışıklıklar var. Oraya gitme ihtimalim yok. Şam'a gidebilseydim Şam'dan bu tarafa karayoluyla gelecektim. Olmadı. Medine'ye gittim. Medine'de uzunca bir müddet kaldım ve kitabımı tam da Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evinin bulunduğu, bu Peygamberimizi 7 ay boyunca misafir ettiği evinin bulunduğu yerde bağdaş kurdum. Bilgisayarı dizime aldım ve orada okudum. Bu da benim için çok bereketli bir zaman dilimiydi. Her şey orada kendi gönlüm mutmain olduğu zaman evet şimdi geçebilirim, evet şimdi geçebilirim diye devam ettim. Son okumayı mutlaka orada yapıyorum ve gittim.
Eyüp Sultan'ın son nefsini verinceye kadar girdiği fedakarlık ve geçtiği zamanın ruhunun sindiği Mihmandar'da Ebu Eyyub el-Ensari'nin ağzından nakledilen 40 hadis yer alıyor.
Eyüp Sultan Hazretleri dediğimiz Halid bin Zeyd'in Peygamberimizden rivayet ettiği 40 adet hadis var. 42 tane. İki tanesi birbirinin paraleli, birbirine benzeyen, değişik zamanlarda naklettiği için farklı. Eğer bu 40 hadisi insanlar öğrenecekse o insanlar İstanbullular olmalı. Çünkü Hazreti Peygamber'den sadece Eyüp Sultan'ın rivayet ettiği, başka hadis kaynaklarında bazıları var, bazıları yok. Çünkü onlar madem ki o bizim şimdi misafirimiz, madem ki bu şehirde biz Eyüp Sultan'ı ağırlıyoruz, o zaman onun bize ne söylediğini, onun kalplerimize neyi anlatmak istediğini de bilmeliyiz. Onun için bu 40 hadisin 40'ını da kitabımın içerisinde bir vesileyle geçirdim ki kitabı okuyan insanlar Hazreti Peygamber'den 40 söz ezberlemiş olsunlar. Hiç şüphesiz her kitabımın yazım dili konu edindiğim kişinin atmosferine ve dünyasına göre değişiyor. Mesela Barbaros'ta bir denizci dili hakim idi. İşte Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail'de bir askerlik dili hakim idi. Yunus Emre'de bir gönül dili hakim idi. Bunda da İslami terminolojinin bize kazandırdığı ve İstanbul'da insanların Eyüp Sultan'a gittikleri zaman aslında ne hissettiklerini doğrulayabilecek, Onlara şehrin sahibi ve şehre ruh veren insanın kim olduğunu anlatabilecek bir dil kullandım. Bu ister istemez konunun kendisinden kaynaklanan bir şey. Ben özel olarak şu dili kullanayım, şöyle bir ağır yahut da sade dil kullanayım demem. Ama onu kitabın içinde anlattığım kahraman bana dayatır. Romanın geçtiği yılları anımsatacak, o yıllarda giyim kuşamı gösterecek, o yıllardaki çevre veyahut da şehri gösterecek bir takım gravürler koyarak okuyucunun anlatılanlar ile örtüşen bir dünyayı düşünebilmesini sağlıyorum. Bunun içerisindeki, kitabın içerisindeki gravürler çok çeşitli tarih kitaplarından alındı. 2-3 tanesi de özel olarak çizdirtildi. Bu çizdirtilenlerin hepsi 668 yılında daha İstanbul fethedilmeden, Konstantinopolis iken İstanbul'un nasıl bir şehir olduğunu ve o dönemde resim yok zaten daha. Resim diye bir sanat ortada yok. İnsanların nasıl çizdiklerini gösterebilecek şekilde bir tasarım oldu. Kapağı da koyduk onlardan zaten. Bu bir temsili resimdir, sembolik bir resimdir. Biraz da stilize edilerek çizilmiş resimlerdir. Gravürler bu bakımdan konuyu daha iyi anlamasını sağlıyor okuyucunun.
İskender Pala her romanında olduğu gibi Mihmandar'da da kurgu ve gerçeği bir arada ustaca işleyerek okuyucuyu dönemin ruhunda unutulmaz bir yolculuğa çıkarırken bir yandan da İstanbul'un tarihini anlamak isteyenlere büyük bir fırsat sunuyor.
Mihmandar'ın içerisinde İslam tarihi üzerinde oynayamayacağınız kadar sahih şekilde verilmiştir. Zaten ben bütün romanlarımda tarihe sadakat göstermekle övünürüm. Eğer siz tarihi doğru şekilde anlatmazsanız vebal altında kalırsınız. Tarih olup bitmiştir. Biz bugünden objektif bakarız ona. Ne aklamak ne de karalamak bizim görevimiz olamaz. Tarihi aklamak yahut da karalamak gibi bir yola giderse insan vebal altında kalır. Ama ben bir roman yazıyorum. Roman her ne olursa olsun bir eğlence vasıtası, edebi tür de olarak insanlar bunu eğlenmek için alıyorlar. Hoşça vakit geçirmek için okuyorlar. Ama bilgi çağında yaşıyoruz fakat bilgi edinmek için para harcamıyoruz. Eğlenmek için para harcıyoruz. Bilgi edinmek için zaman harcamıyoruz. Eğlenmek için zaman harcıyoruz. Bilgi edinmek için emek harcamıyoruz ama eğlenmek için emek harcıyoruz. Dolayısıyla insanlar eğlenirken ne öğrenebilir? Ben bu sorunun peşinde durduğum için doğru tarihi anlatıyorum. Hele hele İslam tarihi olursa o zaman gerçeklerden bir zerre miktarı bile sapmak ihtimali söz konusu değildir. Kurgu, tarihin içerisinde tarihin ana ırmağını değiştirmeyen bir şeydir. Ben şöyle yaparım. Diyelim ki 668 yılını anlatıyorum bu romanda. 668 yılının kapısına bir araba, enstrüman, kişi, giysi vesaireyle gelirim. Hadi bakalım çocuklar, tarihin içerisine koridora giriyoruz. Girin şu koridorun içerisine. Bak sen şuraya gideceksin, sen şurada dur, sen şunu giymiş ol, sen şu enstrümanı kullan gibi bir takım benim talimatlarımla benim kişilerim tarihin arasında dolaşır. 668 yılının sonuna varasıya kadar o yılda yaşayan gerçek kişilerin hiçbirinin hayatını değiştirmeden, o yılda olan bütün olayların hiçbirinin akışını değiştirmeden, o yılda vuku'a gelen bütün duyguların hiçbirini bozmadan benimkiler gezinir, tozunur, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. 669 yılı bittiğinde biz oradan çıkar gideriz. Tarihi rahat bırakın. Tarih o haliyle kalsın. İstanbul'da yaşayıp da Eyüp Sultan'ı bilmeyen yok. İstanbul'da yaşayıp da Eyüp Sultan'a bir misafirmiş gibi davranan da yok. Bu roman vasıtasıyla inşallah İstanbullular Eyüp Sultan'ın huzuruna vardıklarında orada nasıl davranılır, orada nasıl bir dua edilir, orada neler yaşanmıştır, oranın hatıraları nelerdir, burada yatan kişi kimdir, neleri yaşamıştır gibi bunları öğrensinler istiyorum, istedim. Öğreniyorlardı çünkü geri dönüşleri, birkaç haftalık geri dönüşleri bana bunu gösterdi. O bakımdan hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnanamıyordum. Kusva geliyordu ve kainatın sevgilisi geliyordu. Kapımıza geliyordu. Bize aşkı vermeye ve aşkını bize vermeye. Kalbimin Yesrib'de çarpan her kalpten daha ziyade çarptığını, her çarpışta bir kere daha çarpıldığını, vurulduğunu, tutulduğunu hissediyordum. Herkesin benim gibi hissettiğini de biliyordum üstelik. O geliyordu, kapımıza yaklaşıyordu ve gizli bir bakışına bile can atan canları geride bırakıp bize geliyordu. Zamanın başkalığı için durduğunu ve yalnızca benim için, Fatıma için ilerlediğini hissediyordum. Biz ikimiz uyanık da bütün şehir uykuya dalmış gibi, herkes bir yere koşmuş da biz tenhada onunla kalmış gibi. Diller tutulmuş, ağızlar susmuş, yalnızca onun sesi duyulur olmuş, kulaklar kapanmış, gözler mühürlenmiş, yalnızca onun gelişi gönle dolmuştu. Vicdan sesinde hareket eden bir karınca, Belki bir karınca adımı kadar sessiz, aşıkların kalplerinde taşıdıkları özlem kadar avaziliydi. Gurbetin ucundaki bir serhat gibi, gurbet gurbet dolaşan bir vuslat gibi. Güneş ve ay nurunu onun aşkından alırken, güneş ışığı aya vurur gibi kalpler aydınlatırken Fatıma fısıldayıverdi. Gel ey kutsal, gel ey kutlu sevgili, gel sevmeyi unutan kalplere sevgiyi hatırlatmak üzere gel.